Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere yeni nesil zaman problemleri çözeceğim, anlatacağım. Kendi yazdığım, kendi hazırladığım sorularla. Hemen birinci sorudan başlayalım. Bülbül öğretmen pazar günü öğleden sonra masadaki saate ve yandaki duvardaki saate baktı. Her iki saatin de aynı zamanı gösterdiğini gördü. Pazartesi günü aynı saatte yine her ikisini de kontrol etti. Duvardaki saat aynı zamanı gösterdiği halde masadaki saat 13.38'i gösteriyordu. Masadaki saatin bozulduğunu ve geri kaldığını anladı. Acaba masadaki saat her bir saatte kaç dakika geri kalmıştı? Şimdi duvardaki saate bir bakalım. Bu saat kaç? Bakıyorum akrebe 2'yi geçmiş, 3'e çok yaklaşmış ama henüz 3 olmamış. Nereden anladım? Çünkü yelkovan başlangıç noktasına geldiği zaman 3 olacak. O zaman ben burada yazarken 2 olarak yazmalıyım. Fakat soruda öğleden sonra diyor. O yüzden 2 değil 14 yazmalıyım tabii ki. Dakikalara baktığımda, yelkovana baktığımda beşer beşer saydığımızda 50 dakika geçtiğini görüyoruz. Yani saat şu anda 14.50. Ertesi gün aynı saate yine bakmış, 14.50 olarak görmüş. Yalnız masadaki saat geri kalmış. O 13.38. Acaba ne kadar geri kaldı? İlk önce bunu bulmalıyız. 14.50'den 13.38'i çıkaracağız. Ve bakacağız ne kadar geri kalmış. Ne kaldı? 2, 12 ve 1 saat 12 dakika geri kalmış. Şimdi 1 saat 12 dakikanın hepsini dakika olarak birleştirelim. 1 saat 60 dakika biliyorsunuz. 12 de burada var. Bunları topladığım zaman 72 dakika geri kalmış. Ve bir gün sonra buna bakmıştı Bülbül öğretmen. Bir günde 24 saat var. O zaman 72'yi 24'e böleceğim ve her bir saatte kaç dakika geri kaldığını öğreneceğim. 72 bölü 24 3 defa oluyor. 3 kere 4 12 ve 7 oldu. Demek ki her bir saat 3 dakika geri kalmış. Bir gün sonra da işte 1 saat 12 dakika geri kalmış oluyor. Cevabımız 3 dakika oluyor. İkinci sorumuz. Paris Havalimanı'ndan uçaklar 20 dakikada havalanmaktadır. İlk uçak saat 7.15'te kalkmıştır. Defne Hanım 11. sıradaki uçakla İstanbul'a gelecektir.
Paris-İstanbul arası yolculuk 2 saat 45 dakika sürmektedir. Defne Hanım İstanbul'a indiğinde saat kaçı gösterir? Şimdi ilk uçak 7.15'te kalkıyor. Defne Hanım 11. sıradakine binecek. İlk uçak kalktığı için daha sonra 10 uçak daha olacak değil mi? O zaman her biri 20 dakikada kalkıyor ve 10 tane daha uçak geçecek. Yani 11. uçağa sıra gelmesi için Defne Hanım'ın uçağına. Çünkü birincisi zaten söyledi. Onu hesaplamayacağız. 200 dakika geçecek buradaki saatten sonra. Peki 200 dakikayı biz ne yapalım? Saat ve dakika olarak ayıralım. Bunun için 60'a bölmeliyiz. 3 defa var. 180 ve ne kalıyor? 20. Yani 3 saat 20 dakika sonra kalkacak Defne Hanım'ın uçağı. İlk uçak 7.15'te kalkmıştı. Bunu yazalım. 3 saat 20 dakika sonra Defne Hanım'ın uçağı kalkıyor. Bakalım ne zaman kalkacak? Bunu bulalım. 5 ve 10.35'te kalkacak. Soru bitmedi. İstanbul'a ne zaman inecek diyor. Bu kadar yolculuk sürecek. Yani 10.35 ile şöyle şuraya yazalım. 10.35'te kalkıyor. 2 saat 45 dakika sürüyor. Toplayalım. 5 5 daha 10, 4 oldu. 8 oldu. 12.80. Şimdi 12.80 diye saat olmaz. Burada fazlalık var. Buradan 80 dakikanın içinden 60 dakikayı alacağız ve bunu 1 saate döndüreceğiz. Yan taraftaki saatlere ilave edeceğiz 1 saat olarak. Burada 12 idi. 1 saatte buradan geldi 13 oldu. Peki burada ne kaldı? 80 dakikanın 60'ı gitti. 20 dakika kaldı. O zaman buraya da dakikaları yazacağız. Demek ki Defne Hanım İstanbul'a indiğinde saat 13.20'yi gösteriyor. Cevap bu şekilde. Üçüncü soru. Bursa'dan Kayseri'ye yolculuk eden Enes Bey yolculuğa başladığında kolundaki saate baktı ve saati 17.30 olarak gördü. Otobüs 10 saat 45 dakika yolculuk etti. Yolda iki defa 25'er dakikalık yemek molası verdiler. Kayseri'ye ulaşan Enes Bey saatine baktığında saat kaçı gösteriyordu? Şimdi ilk önce şu yemek molalarını bir toplayalım. İki defa 25'er dakika mola verildi. Yani 50 dakika zaman burada geçti. Bu kadar saatte yolculuk yapıldı. Otobüsün harekette olduğu saat 10 saat 45 dakika ve 50 dakikada yemek molası verildi. Bunu da toplayalım. Ne oldu? 95. Yani 10.95. 10 saat 95 dakika. Buradan 60'ı alalım. Yan tarafa verelim 1 saat olarak. Ve ne oluyor? 11 oluyor. Şuraya yazalım.
Burada ne kalıyor? 95'ten 60 gidince 35 kalıyor. Yani 11 saat 35 dakika yol sürmüş oluyor böylelikle. Peki ne zaman yola çıkmışlardı? 17.30'da. O zaman 17.30 ile bu kadar yolculuk süresini molalarla beraber hepsini beraber toplayalım. 5, 6, 7 bir daha 8, 1 bir daha 2. 28, 65 oldu. Şimdi 28, 65 diye bir saat yok. Zaten bir gün 24 saat geçince bitmiş oluyor. Onu şimdi yapacağız ama önce şu 65'teki fazlalık olan 60 dakikayı alıp şuraya ilave edelim. Buradan 60'ı alıp 1 saate döndürüp buraya veriyoruz. Ne oldu? 29 oldu değil mi? Ne kaldı burada? 5 dakika kaldı. 29 ve 5. Şimdi bir gün geçmiş oluyor yani. Bu soruda öyle bir püf noktası var. 17.30'da yola çıkıyor. İşte o gün 24'te bitiyor. Örneğin diyelim ki çarşamba günü yola çıktı. Bu saatte bu kadar yol sürdü işte molalarla beraber. Çarşamba günü bitti. Sonra perşembe günü başladı yani. O yüzden biz biten bu çarşamba gününü çıkaracağız. Yani 24 saati çıkaracağız. Diğer gündeki saatin kaç olduğunu göreceğiz. 5. Evet. O zaman yeni günde saat 05.05, yani 5'i 5 geçiyor. Demek ki Enes Bey Kayseri'ye ulaştığında saat 5'i 5 geçiyormuş. Cevap bu şekilde olur. Dördüncü sorumuz. Ece cumartesi günü müzik kursuna gitmektedir. Kurs 3 dersten oluşuyor. Dersler 40 dakika, teneffüsler 15 dakikadır. Ece'nin kursu saat 8.30'da başladığına göre kurs saat kaçta bitmiştir? Şurada dersleri şöyle çizerek göstereyim. Her ders 40 dakikaymış üçü. 3 tane ders yapıyorlar. İlk önce bunları hesaplayalım. 3 tane 40 dakika. 40 çarpı 3. Ne kadar süre yapıyor? 120 dakika geçmiş oluyor. Bunu saate döndürelim. 120 dakika 60 60 2 saat oluyor değil mi? Zihinden yapabiliriz. 2 saat demek. Bir de teneffüsler var. Teneffüsler 15 dakika ama 3 ile çarpmayacağız. Çünkü burada 2 tane teneffüs var. Bakın bir şurada var teneffüs 15 dakika, bir de şurada. Üçüncü dersten sonra zaten ders bitip eve gitmiş oluyor. Başka teneffüs olmuyor. O zaman 2 tane 15. 15 ile 2'yi çarparız. O da ne yapıyor? 30 dakika. Dersler ve teneffüsleri bir araya getirdiğimizde 2 saat 30 dakika oluyor. Peki ne zaman başladı? 8.30'da. O zaman 8.30 ile 2 saat 30 dakikayı toplarız. Bakalım saat kaç oldu? 0, 6, 10. 10.60. 10.60 diye saat olmaz. Buradaki 60 dakikayı 1 saate döndürüp yan tarafa gönderiyorum. Ve burası ne oldu? 11 oldu. Burada dakika kalmadı. Demek ki 11'de dersler bitmiş oluyor. Kurs bitmiş oluyor. Bu şekilde cevabı bulmuş olduk.
Beşinci sorumuz. Efe salı günü saat 22.40'da uyumuş ve ertesi gün 7.50'de uyanmıştır. Buna göre Efe kaç saat kaç dakika uyumuştur diyor. Şimdi salı günü bu saatte yattı ama salı günü saat 24'te bitiyor. O uyurken çarşamba günü başlamış. Çarşamba gününde de bu kadar süre uyumuş. Biz ilk önce salı gününü hesap etmeliyiz. Salı günü saat 24'te bitiyor. 22.40'da uyudu. Bakalım salı günü ne kadar uyudu? Çıkaralım bulalım. Yalnız çıkaramıyoruz. Şöyle dakikalardan başlayacağız. Sıfırdan 40 çıkmaz. O zaman komşudan 1 saat alacağız. Komşudan 1 saat aldık ama buraya yazarken dakikaya döndüreceğiz. Burası dakikaların yeri çünkü. 1 saat 60 dakika. Komşuda 23 kalıyor. 24 saatin birini bize verince. Şimdi çıkarıyoruz. 20. Burada ne kaldı? 1. Yani 1 saat 20 dakika salı günü uyumuş oldu. Çarşamba günü de bu kadar uyudu. O zaman 7.50 ile 1 saat 20 dakikayı topluyoruz. Bakalım toplam ne kadar uyumuş? 0, 7, 8, 70. Bu 70 dakikanın 60'ını alıp buraya veriyoruz. Burası oldu 9. Burada ne kaldı? 10 dakika kaldı. Çünkü 60'ı gitti. Yani 9, 10. O zaman Efe 9 saat 10 dakika uyumuş oluyor. Cevap bu şekilde oldu. Son sorumuza bakalım. 6. soru. Mühendis Ufuk Bey 28 Kasım 2020 tarihinde Rusya'ya çalışmaya gitti. 10 Nisan 2022 yılında Türkiye'ye geri döndü. Ufuk Bey Rusya'da kaç gün çalışmıştır diyor. Şimdi geri döndüğü tarihi yazalım. 10 Nisan ayı 4. ay biliyorsunuz. 10.04.2022'de geri döndü. Ne zaman gitmişti? 28 Kasım. 28 Kasım ayı 11. ay ve 2020 tarihinde. Bu tarihleri birbirinden çıkaracağız. Böylece orada ne kadar çalıştığını anlayacağız. Çıkarma işlemine tarihlerde günlerden başlanır sevgili öğrenciler. Önce günler, sonra aylar, sonra yıllar yapılır. Yani normal çıkarma gibi böyle sağ taraftan değil, buradan başlıyoruz günlerden. Yalnız bir sorunumuz var. 10 günden 28 günü çıkaramayız. O zaman ne yapacağız? Komşudan bir ay alacağız. Komşudan bir ay alıp buraya vereceğiz. Matematikte işlem yaparken aylar 30 gün olarak kabul edilir. Şimdi biliyorsunuz bazı aylar 30 gün, bazıları 31 gün. İşte Şubat ayı 28, bazen 29 ama işlem yaparken 30 gün alıyoruz. Buradan bir ay aldım. 10 günde burada var. 30 gün, 10 gün daha 40 gün oldu. Burada ise 3 ay kaldı.
Şimdi 40'tan çıkarıyorum. Sıfırdan şimdi normal çıkarıyorum. Sıfırdan çıkmaz. 10'dan 8 çıktı. 2. 12 gün. Peki aylar? 3 aydan 11 ayı çıkaramam. O zaman da yıllardan bir tane yıl alıp buraya veriyoruz. Bir yıl 12 ay biliyorsunuz. 3 ay da burada var. Birleştirdiğim zaman 15 ay oluyor bu. Burası. Burada da bir yıl gittiği için 2021 kalıyor. Şimdi 15'ten 11'i çıkardığım zaman 4 kalıyor. Buradan da çıkardığım zaman 1 yıl kalıyor. Yani Ufuk Bey 1 yıl 4 ay ve 12 gün çalışmış. Fakat bize soruda ne diyor? Kaç gün çalıştı? Yani şunları da ben gün yapmalıyım. Burası zaten gün olarak yazıyor. 1 yıl 365 gün yazalım. 4 ay. 30'ar günden 4'ü çarptığım zaman 4 kere 30 ne yapar? 120 gün. 120 yazalım. 12 günde burada var. Böylece toplam çalıştığı gün sayısını bulacağız. 5, 2 daha 7, 9, 497 gün çalışmış oluyor. Cevabımız bu şekilde oldu. Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.